Kopyalanacak tüm nesneler seçilir. Dosyalar arası kopyala butonuna basılır. İçine proje yapıştırılacak dosya açılır. Dosyalar arası yapıştır butonuna basılır ve uygun noktaya tıklanarak çizim dosyaya yapıştırılır. Bu işlem esnasında pano isimleri ve iletim yönü numaraları arka planda düzenlenir. Projedeki dinamik hesap ve şemalar kopyalanmaz. Hesapların kopyalanması için önceden patlatılması gerekir. İhtiyaç durumunda iki farklı dosyada çizilmiş projeler bir dosyada birleştirilebilir. Bu işlem için de dosyalar arası kopyala yapıştır komutları kullanılabilir. Numaraları aynı olan iletim yönleri kopyalandığında numaraları gösterildiği gibi güncellenir. Bir iletim yönü kaynağı ile beraber kopyalanmazsa ilgili iletim yönü kopyalama işlemine dahil edilmez.